Yeniden ofiste neler yiyorum videosuyla karşınızdayım. Bu sefer neye ne kadar para harcadığımı da eklemek istedim. Diğer videoda fazla yediğimden yakınmıştım. Bakalım ders almış mıyım? Güne yine su ve ardından kahve ile başlıyorum. Su ve kahve ofisten olduğu için bunlara para harcamadım. Ardından hayırlı iş arkadaşlarımdan biri ofise hurma ve elma getirmiş. Bize onlardan ikram ediyor. Bu şekilde de ara öğünü bedavaya getirmiş oluyorum. Öğle yemeğinde kız kıza sağlıklı alternatifler olan bir mekana geldik. Menü ve fiyatlarını hızlıca çekmek istedim. Açılışa özel yüzde yirmi indirim vardı. İsterseniz menüdeki seçenekleri değerlendirebilir, isterseniz de kendi tabağınızı oluşturabilirsiniz. Ben basmati pirinç, brokoli, havuç sote, mısır ve ızgara tavuk tercih ettim. Sos olarak da acı sos ve cacık sos ekledim. Biraz soğuktu ama lezzetli ve doyurucuydu. Her şey yolunda giderken ofise döndüğümüzde sıcak çikolata içiyorum. Bunu yapmasam iyi olurdu. İşin kötü tarafı bu da ofisten olduğu için her istediğimde içebilirim. Ofis gününü kapatmadan önce bir filtre kahve eşliğinde evden getirdiğim kuru yemiş barı yiyorum. Bunu ilk defa denedim ve videodan da anlaşıldığı üzere çok beğeniyorum. Yer fıstığı seviyorsanız bir deneyin derim.